Herkese merhabalar. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herhangi bir derdiniz, tasanız yoktur. Evet, okullarımızda yavaş yavaş sona yaklaştık ama bizim çalışmalarımız hiç bitmemeli. Çünkü biz sınava hazırlanan bir öğrenci grubuyuz artık. Şimdi biz 11. sınıfın son konularına böyle yavaş yavaş geliyoruz. Bunları bu sene hallederseniz ne olur? Seneye bunlarla alakalı sadece şöyle bir hatırlatmaların ardından soru çözersiniz. Hiçbir sıkıntınız kalmaz. Ama güzel bir şekilde halletmemiz lazım. Pekala, biz bu videoda sizlere neler anlatacağız? Ondan biraz bahsedelim. Koni yüzeyinde en kısa mesafe demişiz arkadaşlarım. Yani bu karınca soruları falan oluyor ya, işte bir noktadan bir noktaya gidiyor. Bunlar biraz iki boyutlu düzleme resmedildiği zaman tam akılda kalmıyor ya da tam böyle canlanmıyor. Ben burada bunları size yine materyallerle anlatmaya çalışacağım. Bir sayfalık PDF'miz var arkadaşlarımız. 7 tane sorumuz var. Zaten konide açılım soruları çok ama çok kolaydır. Ya şuradaki A noktasından gelecek, buraya gelecek ya da karşı tarafa gidecek. Bakalım bunlar nasıl yapılıyor? Biz hemen şöyle bir ekranımızı büyütelim. Şöyle biraz daha büyütürsek fena olmayacak herhalde. Şöyle daha iyi. Şimdi arkadaşlarım tabii bunun için ne lazım? Yine koninin açılımı lazım. Biz dünkü videomuzda, yani bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Şöyle bir daire diliminden bahsetmiştik. Bu daire dilimini biz şöyle kapattığımız zaman bir tane bir koni oluşuyordu. Ve şu koniyi açtığımız zaman bu daire diliminin merkez açısını bulmayı öğrenmiştik. Nasıl yapıyorduk? Normal mantık yolu da yapıyorduk. Bir tane formül vermiştik. İşte alfa bölü 360 R bölü L diye bir formül. Bu açılımda hep bu formülü kullanacağız. Yani açılımı yaptığım zaman şuradaki açı lazım, şurası lazım. İşte belki şuradaki yay uzunluğu burada lazım olmuyor ama yani onu da bulabiliriz. Yani o şeyin taban dairesinin çevresi yapıyordu. Şimdi sıkıntılı durum neresi? Nereden nereye gideceğim ve nasıl gideceğim? Yani bu konuyu açtığım zamanki mesafem neresi olacak? Ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlarım birinci sorumuzda bütün sorular için soru kökü aynı. Bunlar hikaye yazılabilir. İşte derler ki A noktasından hareket eden bir tane bir karınca işte yüzey üzerinden hareketle F noktasına geliyor gibisinden şeyler yapılabilir. Bu hikayeleri ben yazmadım. Sadece olayın mantığını size kavratmaya çalışacağım. Şimdi bu konimi ben birleştirdim. Tamam mı? Şimdi burası A olsun. Neresi? Şöyle tam birleştirelim de şunu. Düzgünce birleştirelim şöyle. Şimdi arkadaşlarım burası A olsun. Şimdi buradan vatandaş yüzey üzerinden gidecek tabii ki. Yani şuradaki gösterdiğimiz şey de o zaten. Yüzey üzerinden gidecek buradan. Şuradan gelecek. Şuradaki bir F noktasına gelecekmiş. Ve alabileceği en kısa mesafe nedir diyor. Bak yüzey üzerinden buraya geliyor. Şuradaki bir F noktasına geliyor. Yine buraya tuttum arkadaşlarım. A noktasını da tuttum.
Şimdi iki parmağımın arasındaki mesafe, tabii ki en kısa mesafeden bahsediyorum. Bak buradan buraya kadar geliyorum. Tamam mı? Şimdi bana ne lazım? Bana şurası lazım. Burası belli zaten koninin ana doğrusu. 6, 2 daha 8. Bir de burası lazım arkadaşlarım. Burası F noktası, burası T noktası. T ile F arasındaki mesafe de 2. Bir de şuradaki açıyı bulduğum zaman artık bu mesafeyi gerekli işlemlerle bulabilirim. O zaman biz ne yapalım? Şu formülümüzü kullanalım ve açıldığı zamanki açıyı bir bulmaya çalışalım. Şimdi formülümüz neydi? Formülsüz de yapabiliyorduk. Dünkü videoya bir göz atın arkadaşlarım. Formülsüz de yapabilirsiniz ama biz ne yapalım? Hadi formülü de yapalım, formülsüz de yapalım. Belki dünkü videoyu izlemedin. Belki o konuyu biliyorsun. Şimdi alfa bölü 360 diyorduk. Değil mi? Eşittir R bölü L yapıyorduk. Şimdi buradaki alfa açıldığı zamanki daire dilimi merkez açısı. Alfa bölü 360, R'si 2 arkadaşlarım. Buradaki ana doğrusunun uzunluğu da 8 santimetre, artık birim neyse. Şimdi şununla şu gitti, 4 oldu. 360 bölü 4 90. Yani açıldığı zamanki bizim daire dilimimizin şuradaki merkez açısı kaç dereceymiş? 90 dereceymiş. Şimdi bunu başka türlü nasıl buluyorduk? Şöyle yapabiliyorduk. Mesela burası 8 değil mi? Bizim yarıçapımız 2 ise buradaki yay uzunluğumuz 8 pi. Şimdi bu tam bir daire olsaydı bunun şu tam dairenin çevre uzunluğu ne olacaktı? 2 pi r'den 2 pi çarpı 8'den 16 pi olacaktı. Değil mi? Yanlış yapmayalım da 2 pi, ha burası 4 pi, özür dilerim. Şu 8 pi değil. Şurası 4 pi. 2 pi r'den burası 4 pi. 2 pi çarpı 8 360 derecede bunu alıyorsa acaba 4 pi'yi kaç derecede alır derdik. Buradan ne yapmış? 16 4'e bölmüş. Burada 4'e bölmüş. Alfa yine 90 derece bulurduk. Tamam. Ama ben bundan sonraki sorularımda artık şu bağıntıyı kullanacağım. Her seferinde bunu yapmayacağım. Bu daha bir konforlu demiştik. Şimdi burası 8. Tamam da biz nereden nereye gelecektik? Bir daha açtığımız zamanki şekli gösterelim. Unuttum ben nereden nereye gösterdiğimi. Şöyle baktığımız zaman şuradan şuraya gelecektik. Şöyle bir şey. Değil mi? Şöyle bir şey. Anam tutamadım. Heh, buradan buraya. Tamam. Şimdi burası T. Değil mi? Şimdi açtığım zaman şuna dikkat ediyordum. Burası A ise burası A'ydı. Aynı şekilde burası da A'ydı. F noktası nerede? F noktası burada bir yerde. Ve ben A noktasından tam olarak nereye gidiyorum? A noktasından tam olarak F'ye geliyorum. Şimdi o zaman olay bitti. 6, 2 daha 8 yaptım burasını. Burası da 2. TF arası 2. O zaman arkadaşlarım şuradaki x değerini bulmam lazım. Bu basit zaten. Pisagor yapmam lazım. X'in karesi eşittir 8'in karesi 64 artı 2'nin karesi 4. Buradan x'in karesi 68 yapar ki x de karekök 68'dir. Anlaştık mı? Açılımını yapacağım.
Açıyı bulacağım ve nereden nereye gidiyor bunu da bildikten sonra çok kolay. Hiçbir zorluğu yok. Şimdi bu da aynı arkadaşım. Bu da aynı güzergahı takip etmiş. Yani açtığım zaman yine aynısı olacak. Hocam farkı ne? İşte farkı açı arkadaşlar. Biraz da uygulama olsun istedim ben. Şimdi biz açıyı bulalım. Ne diyelim? 5 bölü yani R bölü L 15 eşittir alfa bölü 360. Değil mi? 15'i 5'e bölmüş. 15'i 3'e bölmüş. 5 yazmış. 360'ı 3'e bölüp 120 yazabilir. İçler dışlar çarpımından aynısı gelecektir. Demek ki buradaki açımız 120 derece. Tamam, güzel. Sonra nereden nereye geleceğim ben? Yine burası T. F şurası. Değil mi? Şurası 6. Buradaki ana doğrumun uzunluğu kaç burası? 15 mi? Şurası 15. Nereden nereye geleceğim? Burası A. Burası A. A'dan F'ye geleceğim. Şöyle dümdüz uzatacağım. Pekala, ben burayı arıyorum. Şimdi burada ne yapabilirsin? Burada çeşitli yollar yapabilirsin. Yani iki tane yol yaparsın gerçi. Bir, kosinüs teoremi yaparsın. İki, bu geniş açılı üçgen olduğu için isterseniz şöyle yapalım. Dış tarafa taşıyalım. Şöyle bir üçgenimiz bizim bu. Şurası 15, şurası 6, şurası da x. Şurası da 120 derece. Ya da şunu yaparsın. Bunu buradan uzatırsın. Buradan buraya bir tane bir dikme çekersin. Burası 60 olur. 90'ın karşısı 6 ise şurası 30 olduğu için 30'un karşısına 3 dersin. 60'ın karşısı da 3 kök 3 olur. Buradan artık x'in karesi eşittir. Şurası x ya. Pisagor'dan 15 3 daha 18'in karesi artı bunun karesi, bu da 27 yapıyor. Hesaplamasını yapmayayım arkadaşlarım. Şurası 18'in karesi artı 27 olarak kalır. Tamam mı? Yani kalmaz da hadi biz burada bırakıverelim. Tamam mı? X bu şekilde bulundu. Ya da kosinüs teoreminden aynı şekilde bulabilirsin. Gel bakalım 3'e. Şimdi 3'te de yine aynı, yani yine açılım yapacağım ve yine buraya gelmiş. O zaman yine açı farklı. Yani biraz da özel üçgen uygulaması olsun istedim. Şimdi buradan buraya gelecek. Şuraya T yazalım. Şuraya A yazalım. Şuraya A yazalım. Şuraya geleceğim arkadaşlarım. F. Buradan buraya gelecek. Pekala burası kaç? 8. Burası kaç? 24. Ana doğrusunun uzunluğu. Pekala açım kaç? 2 bölü 8, 16, 24 yaptı. Burası alfa bölü 360. Şimdi şunla şu gitse 12 olsa, şunla şu gitse 30 olacak değil mi? Yani buradaki alfam aslında 30 dereceymiş. Şuraya ben 30 derece diyeyim. Şimdi burada yine ne yapabilirim? Bu sefer kosinüs teoremi yapalım. Şunda kosinüs teoremi yapmadık. Hadi bunda kosinüs teoremi yapalım. Bir kosinüs teoremini ne yapalım? Bir hatırlayalım bakalım şöyle. Şunu şöyle alacağım. Hop, yapamadım. Şöyle alacağım arkadaşlarım. Vallahi yine yapamadım. Heh. Şunu şöyle şu tarafa bir çekeyim ben. Şurada bir kosinüs teoremi yapayım. Sen de gel buraya. Hı.
Şimdi buraya x dedim. Nasıldı? X'in karesi eşittir. Buradaki kenarın karesi yani 24'ün karesi artı şuradaki kenarın karesi yani 8'in karesi eksi 2 tane 24 çarpı 8, 24 çarpı 8 çarpı aradaki açının kimi? Kosinüsü. Kosinüs 30 demem lazım. Buradan arkadaşlarım x kare eşittir. 24'ün karesi artı 8'in karesi. Hesaplayalım. Hadi şurada hesaplayalım. 24'ün karesi kaçtı ki? 576 mıydı? 576 lira. Dur bakayım unuttum. 4 kere 4 16. 4 kere 2 8. Bir daha 9. 2 kere 4 8. 2 kere 2 4. 6 7 576'ymış. 64 de buradan gelsin. Şurası 0. 13 bir de burada 14 640 yaptı arkadaşlarım. Burası 640'mış. Tamam mı? Eksi burası ne yaptı? Cos 30 dediğimiz ifade kök 3 bölü 2'ye eşit. Şunlar gitti. 24 ile 8 ne yapıyor? 64 192 mi yapıyor? Galiba 192 yapıyor. 192 kök 3. O zaman buradan x eşittir. Anam nasıl bir sayı geldi buradan böyle. Karekök içinde 640 eksi 192 kök 3. Evet, sayı kötü. Ama ben şurada 30 derece olduğu zaman ne yapılabilir? Onunla alakalı bir uygulama olsun istedim. Tamam. Şimdi buradan buraya geldiği zaman artık olayı çözmüş olduk. Şimdi bir de karşıya gitsin arkadaşlarım. Şimdi buraya gitsin. Bakalım o zaman ne yapacağım. Şimdi alıyorum yine şeyimi, daire dilimini. Bunu aldım. Yine katladım şöyle. Tamam mı? Şimdi nereden nereye geleceğim ben? Şuradan başlayacağım. Yani şu taraftan başlayacağım. Şöyle geleceğim. Yani tam şuradaki B noktasına inen ana doğruya geleceğim. Pekala açtığım zaman ne olacak ona bakalım. Şimdi açalım arkadaşlarım. Nereye gelecekmişim? Şöyle geldim. Şuraya geleceğim. Şimdi açtığım zaman bak şurası. Değil mi? Tam şurası bak. Şuradan şuraya geliyorum. Bak şuradan şuraya. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Şöyle. Şöyle. Buradan buraya geliyorum. Yani tam B'nin olduğu yani B'ye inen ana doğruya geliyorum. Açtığım zaman bak B ortaya geliyor. Benim de noktam nerede? T ile B arasında bir yerde. Yani şurada. Yani buradan buraya gelmem lazım aslında. Tamam mı? O zaman biz bunu yine açalım. Şunu güzel bir şekilde açalım. Ve açı da lazım tabii ki bize. Şöyle açtım. Tamam mı? Şimdi burası yine T. Burası A. Burası A. Şurasının tam ortası da B arkadaşlar. Çünkü ben bunu açtığım zaman B tam şuraya gelmiş oluyor. Şimdi ana doğrumuzun uzunluğu 9. Şuraya 9 yazalım. Şuraya da 9 yazalım. Yarıçapım da 3. İlk önce açıyı bulalım. 3 bölü 9 eşittir 1 bölü 3 oran var. Bu da arkadaşlarım 120 bölü 360'a denk geleceği için açımın 120 derece olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Pekala. Ben nereden nereye gidecektim? TB arasındaki bir tane bir F noktasına. Yani şu TB'nin arasındaki F noktasına. Yani tam olarak şurası F olsun.
TF 4, şurası 4, burası 5. Ben tam olarak A'dan F'ye gidecekmişim. Ve şurası tam orta nokta O eşit olduğu için, merkez açılar da eşit olacağı için şuradaki açım 60, buradaki açım da 60 derece olacak. Tamam. O zaman ben buraya arıyorum. Yani buradaki x'i arıyorum. Şimdi şurada biraz kalabalık oluştu. Şu 120'yi bir sileyim isterseniz. Şurası 4 olacak. Şurası 60. Kosinüs teoremi yapabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Ama gel bakalım biz buradan buraya bir tane bir dik atalım. Şurada 60 derece olduğu zaman hemen bir tane bir dikle işimizi çözebiliriz. O zaman şuraya 30 diyelim. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı yarısı olan 2'dir. Tamamı 9'du, buraya kaldı 7. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı da kök 3 katı olduğu için 30'un karşısının kök 3 katı olduğu için burası da 2 kök 3. O zaman bir tane Pisagor yapalım. X'in karesi eşittir. 7'nin karesi 49 artı 2 kök 3'ün karesi ne yaptı? 12 yaptı. Toparlayalım arkadaşlarım. 49, 59, 61. O zaman bizim x'imiz karekök 61. Sayılara takılmayın. Yani nereye gideceğinizi bilin. Açıldığı zaman şuradaki merkez açıyı bilin. İşiniz çok çok kolay. Bak yine aynı şekilde. Yani açtığım zaman şunu düzgün çizelim. Açtığım zaman ne yapacakmış? Şöyle yaptığım zaman yine T burada, A burada, A burada, B de tam ortasında arkadaşlarım. Tam olarak ne yapacak? Buradan buraya gidecek ve şunun tam orta noktası yani F'ye. Tamam, yani buradan buraya kadar bir yolculuk yapacak. Pekala açım kaç? 6 bölü, biraz acele ettik herhalde değil mi? Vallahi acele ettik. Şöyle yapalım. Bu yanlış. Yani yanlış derken çizimi de ilk önce yapamam ki ben. İlk önce açıyı bulmam lazım. Şimdi 6 bölü 12 eşittir 1 bölü 2. 1 bölü 2 ise 180 bölü 360 değil mi? Açım 180. Yani bu ne yapacak? Bu yarım bir daire yapacak. O yüzden acele ettim. Şöyle yarım bir daire yapacak. Şimdi burası A, burası da A. Burası ne arkadaşım? Burası da B. Tamam mı? T neresi? T tam tepe noktası. Nasıl şöyle açtığım zaman burası tepe noktası ise bu tam olarak 180 dereceymiş artık. Tepe noktası da burası. Pekala ben kimden kime gidecekmişim? TB arasındaki nereye gidecekmişim? F noktasına. F noktasına tam nerede? Tam ortada. Tamam mı? Tam şurada ortada. O zaman A'dan F'ye gideyim ben. Tamam mı? Şimdi burası bu dairenin yarıçapı kimdi arkadaşlarım? Bunun ana doğrusu değil mi? Hep öyle yazıyorduk. O zaman burası 12. O zaman burası da 12. Tamam mı? BT burası 180. Şurası tam orta olduğu için şurasının 90 derece olduğunu biliyorum. Şimdi ki benim şunu bulmam lazım. BT bak şurası değil mi? Yani o da yarıçap olduğu için o da 12. O zaman buraya da 6, 6 derim. Buraya x diyelim artık. Yine x'in karesi eşittir 12'nin karesi artı 6'nın karesi.
Buradan x'in karesi. Bu 12'nin karesi 6 çarpı 2'nin karesidir. 6'nın karesi çarpı 2'nin karesi yazayım. Burası da 6'nın karesi. X'in karesi eşittir. 6'nın karesi parantezine aldığım zaman 4 kaldı. Bir de burada 5. Tamam mı? Yani basit bir işlem yapabilirim böyle. Karekökünü alıyorum. 6'nın karesinin karekökü 6, yani 36'nın karekökü 6. Diğeri de içeride kaldı. Tabii ki şunu da biz biliyoruz belki de. Yani bir dik üçgen uygulaması, bir Pisagor uygulaması. Burası arkadaşlarım dik kenar arasında 1'e 2 oran varsa, yani burası A ise, burası 2A ise, burası her zaman A karekök 5 çıkar. Çünkü niye? Bunun karesini al 4A kare. Tamam mı? 4A kare, şöyle A kare artı. Bunun karesini al A kare. Şimdi bu nedir? 5A kare. Ben bunun karekökünü aldığım zaman kök 5 çarpı A gelmesi çok da normaldir. Çok büyük sayılarda bunu yapabilirsin. Atıyorum burası 120, burası 60. Tutup da bunların karelerini almayın. Ne yapın? Hemen A 2A ise burası A kök 5 deyin. Tamam. Gel bakalım son iki sorumuz. Şimdi 6. soruda A'dan A'ya geliyor. Şimdi onu da ben size bir göstermeye çalışayım. Ama ilk önce şurayı bir temizleyeyim arkadaşlarım. Şöyle şurasını temizlesem benim için yeter herhalde. Şimdi A'dan A'ya gelmek ne demek? Şöyle bir bakalım. Şöyle biz yine konimizi bir kıvıralım. Daire dilimimizi bir kıvıralım. Bir koni oluşturalım. İyi ki de yapmışız bunu. Ha, çok işimize yarıyor. Şimdi arkadaşlarım vatandaş buradan gelecek. Şöyle dolaşacak. Tekrar buraya gelecek. Ve bunu en kısa yoldan yapacak. Yani avare avare dolaşmayacak buralarda. Buradan böyle yüzey üzerinden gelecek buraya. Şimdi burayı tuttum. Burayı da tuttum. Tak böyle. Yani A'dan A'ya gelmesi ne demek? Tam olarak buradan buraya gelmesi demek değil mi? Yani bana diyor ki buradaki uzunluğu bulursan diyor iş bitti. Burası belli. Burası belli. Buradaki yarıçapı zaten bulmak artık bizim için çok ama çok kolay. Olay bitmiş arkadaşlarım. Biraz önceki yanılgıya düşmeyelim. Ne yapalım? İlk önce şu açıyı hesaplayalım. 6 bölü 18 diyelim. Alfa bölü 360. Buradan 1 bölü 3 eşittir alfa bölü 360. Buradan alfayı 120 derece bulduk. Tamam. O zaman biz ne yapalım? Şu daire dilimini bir çizelim. Değil mi? Şöyle bir çizelim. Şurası 120. Burası A, burası A. Artık bunları çok iyi bir şekilde biliyoruz. Burası 18, burası 18. Dedik ki buradan buraya gelecekti. Yani şuradan alacak, çat buraya gidecek değil mi? Ne var burada? 18, 18, 120. Yani burası aslında 30, 30, 120 üçgeni. Pekala özelliği neydi? Şuradaki ikizkenarların kök 3 katı olduğunu biliyoruz. Unuttunuz diyeceğim de yani unutmayın arkadaşlarım. Bunlar çok pratik bilgiler ve sınava girecek her kişinin bilmesi gereken bilgiler. Unuttuysan buradan buraya bir tane 90 dereceye inersin. Tamam mı? İkizkenar üçgende tabana indiğin yükseklik aynı zamanda açıortay olduğu için 60 60 yazarsın. 90'ın karesi 18 ise 30'un karesi 6'dır.
60'ın karşısı da 6 kök 6'dır diyorum. 6 olur mu? 9'dur. 2'ye böleceğim ya. Şurası 9'dur. 60'ın karşısı 9 kök 3'tür. Tabanı iki eş parçaya böldüğü için burası 9 kök 3'tür. 18 kök 3. Yani o A, A, A kök 3'ü ne olur unutmayın. Ha, yapılmaz mı? Yapılır. Ama bunu yapıyorsan zaten onu bilmen de çok normal değil mi? Daha çok kolay. Şimdi en son sorum artık A'dan B'ye en kısa yol kaç birimdir? Yine yapalım. Yine yapalım. A'dan B'ye gideceğim bu sefer. Çeşitli çeşitli sorular yapılabilir. Artık ben size mantığını anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi A'dan nereye geleceğim? Buraya geleceğim. Değil mi? A'dan yüzey üzerinden gelecek buraya. Şimdi arkadaşlarım tuttum şöyle. Açtığım zaman tak bak buradan buraya gelmem lazımmış. Doğrusal bir yoldan tabii, şu eğrisel yoldan değil. Buradan buraya gelmem lazımmış. Bizim için ne lazım? Yine açılım lazım her seferinde olduğu gibi. 4 bölü 12 1 bölü 3 değil mi? 1 bölü 3 120 bölü 360'a denk gelir. Biz yine şu açılımı yaparsak şöyle yapalım. Şu açılımı yaparsak şöyle şurası 120, şurası B, şurası T, şurası A, şurası da A. 6, 6, 12. O zaman şurası 12, şurası da 12. Ben tam olarak nereden nereye gelecekmişim? Şunlar eşit tabii ki. Tam olarak şuradan şuraya gelecekmişim. Yani bana bunu soruyor. Tamam mı? Şimdi ben bunu nasıl bulabilirim? Bak bunu buraya birleştirirsem biraz önce de yapmıştık. Şuraların 60 60 olduğunu söyleyebilirim. Şurası 60, şurası 60. Burası 12. Çünkü niye? Şu daire diliminin yarıçapı. 60 ikizkenar üçgenin tepe açısı 60 ise bu tam bir eşkenardır. O zaman burası 60, burası da 60. O zaman bize buradaki kenar ne kaldı arkadaşlarım? 12 kaldı diyoruz. Olayı bitiriyoruz. Yüzey sorularında ana mantık bu. Tabii ki mantık sabit kalmak kaydıyla soru tipleri değişebilir. Orada da artık bizim yorum kabiliyetimiz işin içine giriyor. Ben size daire dilimiyle bunun nasıl kapatıldığını, nasıl açıldığını dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım faydasını görüyorsunuzdur. Bir dahaki videoda da döndürme soruları, işte dik üçgeni döndüreceğiz, yamuğu döndüreceğiz, işte başka başka şeyleri döndüreceğiz ve koni oluşturacağız. Bunlarla alakalı konuşacağız. O zamana dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Görüşmek üzere.